Elifciğim iyisin değil mi babacığım?
Amcama ne oldu baba?
Amcanın bir şey yok. Amcanı şimdi hastaneye yetiştireceğiz. Hadi Yiğit. Hadi kardeşim.
Amcam iyileşecek mi baba?
İyileşecek tabii ki kızım. Senin amcan neler geçirdi sen hiçbir şey bilmiyorsun. Senin amcana hiçbir şey olmaz. Onu şimdi hastaneye götüreceğiz, iyileşecek. Değil mi Yiğit? Kardeşim.
İyileşeceksin amca, korkma, tamam mı?
Abi. Abi. Abi gözlerini aç. Abi uyan. Abi ölme. Uçuyorum. Uçuyorum.
Amca, amca hadi uyan, daha bisiklete bineceğiz.
Yiğit sakın. Az kaldı.
Emir. Emir durdur arabayı.
Hayır, hayır. Sen kendini yoruyorsun şu an. Yorma sen kendini.
Durdur dedim. Lütfen. Lütfen.
Yiğit ambulans arayacağım ben. Yiğit.
Arama. Vakit geldi. Hadi.
Kahretsin. Gel buraya. Vakit kaybediyoruz bak.
Yiğit senin yüzünden. Yiğit. Bak olmaz böyle. Benim seni hastaneye yetiştirmem lazım. Ya burada kal. Yanımda kal birader. Yiğit. Bak bu böyle olmaz kardeşim. Sen neler gördün, neler geçirdin be. Bunu mu atlatamayacaksın ha? Kardeşim. Bunu mu atlatamayacaksın sen? Ha? Hadi. Hadi. Gidelim buradan. Hadi.
Beni dinle birader.
Söyle kardeşim, ben buradayım. Söyle.
Benim, benim memlekete göm.
Yiğit benimle böyle konuşma bak. Lütfen benimle böyle konuşma. Ben seni memlekete götürürüm oğlum. Ben seni istediğin yere götürürüm ama öyle değil. Böyle değil. Biz seninle beraber gideriz. Çocukları da alırız. Orada beraber büyütürüz Yiğit. Onlara yeni bir hayat kurarız kardeşim. Hep beraber oluruz. Ama sen beni bırakamazsın. Sen beni bırakırsan ben yapamam. Yemin ediyorum yapamam. Benim için. Tamam mı abi? Tamam mı abi? Elif! Elif! Gel babacığım. Gel. Gel. Koş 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 koş. Koş. Otur bakalım.
Amcan seni çok seviyor, tamam mı? Beni hiç unutma.
Abi. Uyan. Abi uyan.
Amca uyan.
Uçuyorum. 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 Uçuyorum.
Ve birden şeffaf olursun. İçine sığmaz dünya. Toprak, ışık, her şeyi ama her şeyi aynı anda kucaklamak istersin. Kolların sarmaya yetmez. Nefesin yetmez soluk almaya. Tıkanıp kalırsın. Aynı anda hem var hem yok olursun. Yok olmak güzel gelir. Toprağın kokusunu seversin birden. Kanat çırpan bir kuşu, bir çocuğun gözlerini, bir damla yağmur düşer. Üşümezsin ya da üşümeyi seversin. Gerçekten sevdiğini hissedersin. Çünkü bilirsin sonu var. Bilirsin sonun var. O yüzden seversin yaşamı, yaşamayı ve anlarsın. Hayat senin değil, sensin hayatın olan, hayata ait olan ve anladığın an çoğaldıkça azalırsın içinde. Ve hayat bundan güzeldir işte.
Efendim?
Alo Emir. Gözün aydın. Oğlun oldu. Kübra da bebek de çok iyiler. Emir.
Emir. Oğlum niye cevap vermiyorsun?
Bir şey söyleseniz abi, aldınız mı Elif'i? İyi misiniz?
İyiyiz. Geliyoruz.
Allah'a şükürler olsun. Sağ salim çocuğun da doğdu.
Bebeğim iyi mi? Doğru söyleyin.
E yavrum çocuğa bir şey olsa biz burada böyle durabilir miyiz? Ha?
Elif. Elif'ten haber var mı?
Var. Onlar da iyi canım, hiç merak etme. Yoldalar, geliyorlar.
Selim konuşmuş, her şey yolunda.
İki çocuğumu da bana bağışladın, şükürler olsun. Yiğit'le Emir de iyi mi?
E, geliyoruz demiş işte. Asayiş Berkemal.
Nasılsınız bakalım?
Çok iyi.
Oğlunuz da iyi.
Ne zaman görebilirim?
Biraz toparlansın sonra. Bebeği beslememiz için sizden süt almamız lazım.
Ha, hadi gidelim biz.
E ben, ben annesi sayılırım. Başında durayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.